Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Instagram'da takipçi hilesi nasıl yaparız onu göstereceğim size. Herhangi bir şifre, posta adresinizi vermenize hiç gerek yok. Bunu yapabilmek için sadece kullanıcı isminiz lazım. Ee, şu şuradaki koyu olan yeri görüyorsunuz. Arda Kıldacı iki bin sekiz kullanıcı adınız lazım. Benim kullanıcı adım bu. Bunun için ilk başta koruma giriyorsunuz. Size bir tane link gerekecek. Linki açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Telegram kanalımıza da katılırsanız beni çok mutlu olmuş olursunuz. Videoya like atmayı, abone olmayı, güzel bir yorum yazmayı da unutmayın. Siteye girdiğinizde sizi böyle bir yer karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ücretsiz deneme var. Biz bunu yapacağız. Bunun için size dediğim gibi e, şurada Instagram'dan kullanıcı adınızı yazacaksınız. Alttaki değil. Durun bekleyin. Alttaki değil, üstteki. Ne yazıyorsunuz? Arda Kıldacı iki bin sekiz, ben kendi kime yazıyorum. Siz de kendi kendinizinkini yazın. Yaptım. Of. Ama büyük oldu. Arda iki bin sekiz yazdım. Şimdi maksimum takipçi geliyor. Maksimum dört takipçi falan da gelebilir. Ben az önce yaptım, denedim. Hatta size şuradan Instagram'da göstereyim. Bildirimlerden göstereyim size şimdi. Görmüş olduğunuz gibi hepsi üç dakika, dört dakika, üç dakika önce geldi. Daha yeni yaptım. Olur olmaz size de bu videoyu gönderiyorum şimdi arkadaşlar. Burada fiyat, zaten burada fotoğrafınızı da göstereyim. Alın bakın, benim de fotoğrafım bu. Herhangi bir yanlışlık falan yok. Kullanıcı adınızı yazdıkta siz burada size, size fotoğrafınızı gösteriyor. Neyse, burada ücretsiz takipçi al var. Ücret buraya bassanız olmaz. Ücretsiz takipçi ala basıyorsunuz buradan sonra. Ücretsiz takipçi al. Buna bastıktan sonra size böyle işte bu şey de olmalı, bu yeşil şey. Bu yeşil şey de olmalı. Şimdi sekiz oldu. Dolduktan sonra şimdi videoyu durduruyorum. Uzun olmasın. Ee, bitmek üzere olduğunda yine başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi doksan bir oldu. Ee, doksan üç, doksan dört, doksan beş, yüz olduğunda bitiyor. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Bir tane doğrulama istiyor. Güvenlik kontrolü. Bunu direkt ben tik, tik atıyoruz buna.
Size böyle de çıkmayabilir. İşte burada bir şeyler seçmeniz de gerekiyor. Onu da yapacağınızı düşünüyorum. Burada ne diyor? Burada yaptıktan sonra durun bekleyin. Ücretsiz e, ben yaptığım için yapamıyorum arkadaşlar. E, hatta size şuradan direktmen göstereyim. Buraya okuyun. Ücretsiz hizmetimiz günde bir defa kullanım sınırlıdır. Kullanımla sınırlıdır. Hizmetinizde memnun kaldıysanız satın alma sayfasından ürünümüzü satın alabilirsiniz. Buradan isterseniz parayla da satın alabilirsiniz takipçi. Ama ben parayla satın almadım. Ücretsiz denedim. Belki parayla satın alsanız gelmeyebilir. Ee, ben aldığım için alamıyorum. Zaten görmüş olduğunuz üç dört dakika önce aldım yani takipçileri. Ee, videomuz bu kadar. Videoyu like atmayı, güzel bir yorum yazmayı unutmayın. Bir de deney deyin, deneyin. on takipçi alırsınız, deneyin. O kadar çok da değişti, hiç olmasa iyidir. Videomuz bu kadar. Videoyu like atmayı, güzel bir yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da Telegram kanalımıza katılırsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Videomuz bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Bir de bu, bu sitenin linki dediğim gibi açıklamalar kısmında olacak.